Hanım bir maaş alacağım bize bir et al. Ben gidiyorum ete böyle bakıyorum, bakıyorum, düşünüyorum. Arka bir kilo et 500 bin lira, 600 bin lira.
Götürdün AKP'ye verdin.
He?
Yok,
Ben vermedim. Ben vermedim.
vermedim.
Ondan sonra tavuğa gidiyorum. Tavuğa gidiyorum, tavuk 60-70 bin lira. Ben eti, suyu, parayı o da veriyorum. Cebimde ancak iki tavuk parası kalıyor. Ya Allah var, Allah var yukarıda ya artık yeter. Biz mahvolduk biz yani. Gerçekten yine benim Allah'ın evidir. Yine benim evim var. Benim bir oğlum kiradadır. Vallahi zor idare ediyor ya. Zor, zor, zor. Adam oğlum alır 17 milyar para alıyor. Arkadaş 9 milyar kira veriyor adam diye çık. Ben de 15 yap. Düşünüyor hani ne yaparsın çocuk hani baba ne yapayım oğlum ben ne yapayım benim de durum fazla iyi değil. Ben oğlum ne yapayım ben hani çıkarsa da 50-60 milyar patlar. Tam doğru 70 patlar.
Evet.
Allah yardım etsin ne
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hayat nasıl gidiyor?
İyidir.
Bir genç olarak.
İyi, alışmaya çalışıyoruz.
İyi. Yani öğrenci miyiz?
Öğrenciyim, evet.
Öğrencisin.
Evet.
Anne babayla kalıyorsun.
Evet.
Nasıl geçim durumları ailenin?
Ailemin geçim durumları iyi, ortayız yani.
Orta.
Geçinmeye çalışıyoruz normal.
Geçinmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Baba çalışan mı, işveren mi?
Babam işveren, yani dükkanı var.
Ya dükkanı var.
Evet.
Nasıl, işlerinde bir sıkıntı var mı?
İşler turizm yapıyor işte.
Turizm.
Yani şu an pek iyi değil.
Şu an pek iyi, biraz sıkıntılı, değil mi?
Evet, evet.
Peki. Ne okuyorsun?
Ben liseye geçtim, lise 1.
Ha, daha lise daha.
Evet, evet.
Evet. Peki. Gelecekle alakalı hedeflerin nedir?
Ben mimarlık okumak istiyorum.
Mimarlık okumak kaygıların var mı?
Kaygılarım tabii ki var. <laughs> Yani böyle bir ülkede yani zor şartlar altında.
Ne gibi kaygıların var? Ne gibi bir sıkıntı görüyorsun?
Yani bilmiyorum yani her şeyde bir sıkıntı var yani böyle baktığımda her şey sıkıntılı yani iyi bir şey göremiyorum ülkede ben.
İyi bir şey göremiyorsun.
Yani
Peki. Teşekkür ederim. Seni fazla sokmayalım bu meselelerin içine.
teşekkür ederim. Teşekkür.
Merhaba. Ablam nasılsın? Gel gel. Çarşı pazar kadınlardan sorulur. Gel kaçma. Gel çarşı pazarı anlat bize gel. Gel abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun, iyiyim elhamdülillah.
Haliniz, hatırınız nasıl?
Valla halimiz emekliyim. Emekli hali ne olacak?
Emeklisin, iyi değil mi?
Evet. Vallahi abi ben maaş aldığım zaman 2 günde biter. Bir gün teşekkür 2 günü.
Ne alıyorsunuz?
Ben 7,5 alıyorum. Ben 16.
7,5 alıyorsunuz ama biz bu para bize yeterli diyen emeklilerimiz de var efendim.
<laughs> Ben 16 senedir emekliyim.
Evet.
Ne aldığım 7,5 milyon para. Yani abi yetmez. Ben şimdi geldim et almaya buraya aldım.
Yetmez.
Deme et kilosu 500 lira ben alamadım. Yine gideceğim ben.
Alamadın.
Yine evime gideceğim ben.
Ev sahibi misiniz, kiracı mısınız?
Vallahi ev sahibiyim. Yani bir oğlum kiracıdır. Kiracı 6 bin lira şu anda adam 9,5 yapıyor. Şu yapıyor.
9,5 yapıyor.
Bize hala düşünüyoruz ne yapalım bilemiyorum artık.
Ama şimdi 9,5 yapıyor. Çık dese 15'ten aşağı ev bulma şansı yok. Bir de o var yani.
Zaten biz aradık.
Evet.
Yani biz aradık. Taşıması 2,5 milyon.
Evet.
Ondan sonra bir evde 12 milyon, 12 depozito, 12 emlak parası, 12 demem ne işte 70, 60 milyon para ediyor.
50-60 bin.
Ya adam ne <laughs> diye evimde ne yapalım şimdi düşünüyoruz.
Yani.
Ne yapalım? Allah yardım etsin Müslümana bize de ne yapalım abi?
Ne olacak böyle? Nereye gidecek bu ekonomik durumlar?
Abi vallahi halimiz çok zor.
He?
Halimiz çok zor. Allah yardım etsin. Ne yapalım?
Peki geçmiş belli bir yaşa sahibiz.
Evet ben 71 yaşındayım ben.
71 maşallah.
Evet.
Allah uzun ömür versin.
Allah razı olsun.
Şimdi geçmiş dönemlere, sizin gençliğinize, çocukluğunuza gittiğimiz zaman, bugüne geldiğimiz zaman hangi günler daha iyi, daha iyi şey görüyorsunuz?
Bak. Bak. Ben şimdi abi ben sana söyleyeyim bak.
Hı.
Ben emekli olduğum zaman ben 525 milyon para alıyordum. Bak para alıyordum.
Evet.
O zamanın parası yani gerçek söylüyorum ben 6-7 tane çeyrek alıyordum. Ne yedi fazla da alıyordum çeyrek. Şu anda benim maaşım 2 tane çeyrek. 6'ya 3 tane çeyrek alıyorum. Şimdi geçim nasıl doğru olur? O zaman ben 500 milyon para 525 aldığım zaman ben tüm masrafını yapıyordum. O bir ay o masrafını bana yeterdi. Şimdi 7,5 alıyorum. Abi ben bilmiyorum eve gelene he?
Peki son seçimlerde nereye oy attınız?
Nasıl?
Son seçimlerde
Ya abi ben AK Parti'ye vermem. Yok vermiyorum.
vermezsiniz.
Ben gerçek söylüyorum.
Vermediniz mi bu son seçimlerde?
Vermedim ben.
Vermediniz.
Ben bu hangi partiye verdim? Ne ama ben vermiyorum da vermedim de.
Neden vermemenizin gerekçeleri nedir?
Abi bak şimdi AK Parti bir şey onu kötülenmiyorum. Bizim Cumhurbaşkanı'na kötülemiyorum.
Hı?
Ama önü kesmiyor.
Eyvallah. Kötülemek maksat değil yani, eleştiri yapılabilir yani.
Demiyorum ben. He.
Hı.
Şimdi önü bu zemin bu şeyin önü kesmiyor. Yani şimdi bu her gün akşam gidip fiyat başka marketlerde, sabah gidip başka marketlerde fiyat. Her market birbirini tutmuyor. Yani ondan durumumuz iyi değil yani. Çok şey durumu iyi değil. Şimdi ben
Peki bunun sebepleri neye bağlıyorsunuz siz?
abi sebepleri valla ne bağlayalım hani sebebi bu yani ben
Nedir yani? Neden bu fiyat, aşırı fiyat artışları neden oldu?
abi valla bizim AK Partimiz önünü bırakmış.
Bırakmış. Yani ekonomik yönetimin bir hatası mı var burada?
Önünü bırakmış gidiyor. Ekonomi abi çok hatası var. Az değil şimdi dolar oldu 30 bin lira değil mi?
Evet.
Yani adam nasıl idare eder? Ya bir faiz oldu 40, 45 bin lira.
Evet.
40 bin lira, 45 bin lira nasıl idare eder? Şimdi bu ekonomi önü kesmese yani kesilmez ki zaten artık. Şimdi partiler diyor ben kazanayım, o diyor ben kazanayım. Abi herkes cebine bakırsa benim bizim halimize bakamıyor.
Peki şimdi yılbaşında emeklilere zam yapılacak. Beklentiniz nedir? Yani veya en az ne olmasını arzu edersiniz?
Vallahi abi en az 15 olması gerekir.
En az 15.
En az. Şimdi gidip çıkarıyorum <laughs> hani sen de ya su zamladı. Şimdi su benim su geliyor 350 bin lira. Doğal gaz yine 50-60 yani su doğal gaz şimdi başlasın en az 2,5 milyon en az 2-3 milyon gelir. Elektrik parası 400 bin aşağı gelmiyor. Aldığım zaman ben bak aldığım zaman affedersin kardeşimsin. Hanım bir maaş aldığım zaman bize bir et al. Ben gidiyorum ete bile bakıyorum, bakıyorum, düşünüyorum. Arka bir kilo et 500 bin lira, 600 bin lira.
Yok,
Ben vermedim. Ben vermedim.
vermedim.
Ondan sonra tavuğa gidiyorum. Tavuğa gidiyorum, tavuk 60-70 bin lira. Ben elektriği, suyu, parayı o tarafa veriyorum. Cebimde ancak iki tavuk parası kalıyor. Ya Allah var, Allah var yukarıda ya artık yeter. Biz mahvolduk biz yani. Gerçekten yine benim Allah'ın evidir. Yine benim evim var. Benim bir oğlum kiradadır. Vallahi zor idare ediyor ya. Zor, zor, zor. Adam oğlum alır 17 milyar para alıyor. Arkadaş 9 milyar kira veriyor adam diye çık ya da 15 yap. Düşünüyor hani ne yaparsın çocuk hani baba ne yapayım oğlum ben ne yapayım benim de durumum fazla iyi değil. Ben oğlum ne yapayım ben hani çıkarsa da 50-60 milyar patlar. Tam doğru 70 patlar.
Evet.
Allah yardım etsin ne yapalım. Vallahi tüm Müslümana bize de herkese de dua edelim. Şimdi diyelim şimdi partiler diyor biz devirelim bunu. Abi devirse de yine düzenlemiyor. Tahmin etmiyorum. Sadece ekonomisi düzenirse, dolar düşerse. Öyle değil mi? Düşmez. Sadece ekonomi biraz dolar düşerse Türk paramız abi Türk parası bitti, bitti kalmadı. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
He? Yatırım yok ki. Ya ben bak ben 71 yaşında 70'e giriyorum. Abi iş bulamıyorum iş çalışsam. Vallahi idare etmiyorum ya. Ben ne yapayım abi? Zor yani çok zor yani. Evime şimdi bak ya sade kuru ekmekle kuru ekmekle falan idare ederiz ama ya biraz idare de lazım.
Çok toparla amca. Evet.
Ha bak torunlar eve geliyor şey kazık veremiyorum. Ondan sonra aydan bir kilo et eti yemiyorum. Bana bir hafta önce hanım dedi ki kıyma getir, içli köfte ben muşluyorum. İçli köfte yiyelim, biz içli köfte istiyoruz, seviyoruz. Ya dedim kıymanın kilosu 600 bin lira aradım, aradım, aradım. Bulamadım yarım kilo getirdim. Hani bu ne diye getirdin? Vallahi bu yarım kilo 600 bin lira, 300 bin lira. Ya zor, Allah yardım etsin yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Zor. Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Bu hangisi kanaldı?
Sağ ol. Z DAYI YouTube.
YouTube, tamam.
YouTube peki. Abi size soralım.
Yok yok, ben konuşmak istemiyorum.
Niye abi oradan laf atıyordun ama? Niye, ne oldu? He? Kamera arkasından at lafı. He? Niye? Söyle. Söyle işte.
Ya içeri Türk söyle söyle.
Korku mu var? Korku mu var?
Yok abi.
He?
Yemedim.
Gel bir şeye gidelim değil mi yani? Eyvallah.